Merhaba gençler. Sayfa yüz yirmi yedi etkinlik ikinci altıyı yapacağız. Görselleri inceleyerek atomların metalik ve iyonik bağ oluşturmasının nedenlerini iyonlaşma enerjisi ve elektronegatiflik kavramları temelinde açıklayınız sorusuna birlikte bakalım. İlk olarak sol taraftaki görsele bakalım. Gördüğünüz gibi pembe artı işaretli küreler var. Bunlar metal atomlarının çekirdekleridir. Yani bunlar aslında pozitif yüklü metal iyonları. Metaller elektron vermeye yatkındır. Bu yüzden artı yüklenirler. Etraflarında da küçük mavi küreler ve oklar görüyorsunuz. Bu mavi küreler metal atomlarının serbest bıraktığı elektronları temsil ediyor. Oklar da bu elektronların hareketini gösteriyor. Metal atomları elektronlarını sıkıca tutmazlar, kolayca verirler. İşte bu kolay elektron verme isteğine iyonlaşma enerjisi diyoruz. Metallerin iyonlaşma enerjileri düşüktür. Yani elektronu kopartmak için çok fazla enerji vermemize gerek yoktur. Bu serbest kalan elektronlar tüm metal iyonlarının etrafında hareket ederler. Sanki bir elektron denizi oluştururlar. Bu elektron denizi tüm pozitif metal iyonlarını bir arada tutar. İşte bu çekime metalik bağ diyoruz. Metalik bağ sayesinde metaller parlak, iletken ve şekil verilebilir olurlar. Çünkü elektron denizi sayesinde elektrik ve ısıyı kolayca iletebilirler. Katmanları da elektron denizi sayesinde kolayca kayabilir ve şekil alabilirler. Şimdi de sağ taraftaki görsele bakalım. Burada da farklı renklerde küreler görüyorsunuz. Bunlar da iyonları temsil ediyor. Yeşil küreler genellikle metal iyonlarını, pozitif yüklü iyonları, mor küreler ise ametal iyonlarını, negatif yüklü iyonları temsil eder. İyonik bağ, metaller ve ametaller arasında oluşur. Metaller elektron vermek isterken ametaller elektron almak isterler. Elektron alma isteğine ise elektronegatiflik diyoruz. Ametallerin elektronegatiflikleri yüksektir. Yani elektronları çok kuvvetli çekerler. Metal atomu düşük iyonlaşma enerjisi sayesinde kolayca elektron verir. Ametal atomu da yüksek elektronegatifliği sayesinde bu elektronu kuvvetle çeker. Elektron metalden ametale doğru geçer. Elektron alışverişi sonucunda metal atomu pozitif iyon, katyon, ametal atomu ise negatif iyon, anyon haline gelir. Tıpkı mıknatısların zıt kutupları gibi zıt yüklü iyonlar birbirlerini çekerler. İşte bu elektrostatik çekim kuvvetine iyonik bağ diyoruz. İyonik bağlar genellikle çok güçlüdür ve iyonik bileşikler tuzlar gibi sert ve kırılgan yapıda olurlar. Ayrıca iyonik bileşikler genellikle yüksek erime ve kaynama noktasına sahiptirler. Özetlersek, metalik bağ, aynı tür metal atomları arasında düşük iyonlaşma enerjisi sayesinde serbest kalan elektronların oluşturduğu elektron denizi hali oluşur.
İyonik bağ, metal ve ametal atomları arasında iyonlaşma enerjisi ve elektronegatiflik farkı sayesinde elektron alışverişi sonucu oluşan zıt yüklü iyonların elektrostatik çekimiyle oluşur. Merhaba gençler. Şimdi karşımızda güzel bir soru var ve bu soruyu birlikte adım adım çözerek iyonik mi, kovalent mi, metalik mi yoksa bambaşka bir bağ türü mü var hep beraber keşfedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Bakın burada bir tablomuz var. Bu tabloda bazı atomların iyonlaşma enerjisi ve elektronegatiflik değerleri verilmiş. İyonlaşma enerjisi neydi hatırlıyor muyuz? Bir atomdan elektron koparmak için gereken enerji miktarıydı, değil mi? Ne kadar düşükse elektron koparmak o kadar kolay. Elektronegatiflik ise bir atomun bağ elektronlarını kendine çekme gücüydü. Ne kadar yüksekse o kadar güçlü çekiyor. Sorumuz ne diyor peki? Aşağıdaki tabloda verilen bilgileri kullanarak sodyum florür bileşiği, hidrojen ve flor moleküllerindeki bağlanmanın iyonik bağlanma mı, metalik bağlanma mı yoksa ikisinin de olmadığı farklı bir bağlanma mı olduğu konusunda tahminlerinizi belirtiniz. Tahminlerinizi gerekçeleriyle açıklayınız. İlk bileşiğimiz N A F yani sodyum florür. Bakalım sodyum ve florun değerlerine. Sodyumun iyonlaşma enerjisi dört yüz doksan altı. Elektronegatifliği sıfır virgül doksan üç, florun ise iyonlaşma enerjisi bin altı yüz seksen bir, elektronegatifliği dörttür. Şimdi düşünelim. Sodyumun iyonlaşma enerjisi çok düşük, yani elektron vermeye çok istekli. Elektronegatifliği de düşük, yani elektronları pek çekmiyor. Flor ise tam tersi. İyonlaşma enerjisi yüksek, elektron almak istiyor. Elektronegatifliği de çok yüksek. Elektronları kendine çok güçlü çekiyor. Bu durumda ne olur sizce? Sodyum bir elektronunu flora verir. Flor da o elektronu kapar. Böylece sodyum artı yüklenir, flor ise eksi yüklenir. Zıt yükler birbirini çeker. İşte size İyonik bağ. O zaman N A F için tahminimiz iyonik bağ. Gerekçemiz ne? Sodyumun düşük iyonlaşma enerjisi ve düşük elektronegatifliği, florun ise yüksek iyonlaşma enerjisi ve yüksek elektronegatifliği nedeniyle elektron alışverişi gerçekleşir ve zıt yüklü iyonlar arasındaki elektrostatik çekim kuvveti ile iyonik bağ oluşur. Sıradaki molekülümüz H iki yani hidrojen gazı. Burada iki hidrojen atomu var. Hidrojenin iyonlaşma enerjisi bin üç yüz on iki, elektronegatifliği iki yüz yirmi. İki hidrojen de aynı. İyonlaşma enerjileri de, elektronegatiflikleri de aynı. Eğer iki atom da aynıysa elektron verme veya alma durumu olmaz, değil mi? İkisi de aynı güçte elektronları çekiyor. O zaman ne yaparlar? Elektronları ortaklaşa kullanırlar. İşte bu da kovalent bağ.
O zaman hidrojen için tahminimiz kovalent bağ. Gerekçemiz ne? Hidrojen atomlarının iyonlaşma enerjileri ve elektronegatiflikleri birbirine eşit olduğu için elektronlar ortaklaşa kullanılır ve kovalent bağ oluşur. Metalik bağ oluşmaz çünkü hidrojen bir metal değildir. Geldik son molekülümüze. F iki yani flor gazı. Burada da iki flor atomu var. Florun iyonlaşma enerjisi bin altı yüz seksen bir, elektronegatifliği dört sıfır. Yine aynı durum. İki flor atomu da aynı özelliklere sahip. Tıpkı hidrojen gibi iki flor atomu da elektronları ortaklaşa kullanacak. Çünkü ikisi de aynı güçte elektronları çekiyor. Yani burada da kovalent bağ. O zaman F iki için tahminimiz kovalent bağ. Gerekçemiz ne? Flor atomlarının iyonlaşma enerjileri ve elektronegatiflikleri birbirine eşit olduğu için elektronlar ortaklaşa kullanılır ve kovalent bağ oluşur. Metalik bağ oluşmaz çünkü flor bir metal değildir. Özetle, sodyumun düşük iyonlaşma enerjisi ve düşük elektronegatifliği, florun ise yüksek iyonlaşma enerjisi ve yüksek elektronegatifliği nedeniyle elektron alışverişi gerçekleşir ve zıt yüklü iyonlar arasındaki elektrostatik çekim kuvveti ile iyonik bağ oluşur. Hidrojen atomlarının iyonlaşma enerjileri ve elektronegatiflikleri birbirine eşit olduğu için elektronlar ortaklaşa kullanılır ve kovalent bağ oluşur. Metalik bağ oluşmaz çünkü hidrojen bir metal değildir. Flor atomlarının elektronları çekme güçleri, elektronegatiflik ve elektron verme istekleri, iyonlaşma enerjisi aynı. Bu durumda elektronlar ortaklık yoluyla paylaşılır ve bu da kovalent bağ demektir. Metalik bağ ise metaller arasında olur. Flor metal olmadığı için bu bağ türü oluşmaz. Evet gençler, soruyu çözdük. Sodyum florürde de iyonik bağ, hidrojen ve florda ise kovalent bağ olduğunu tahmin ettik ve gerekçelerimizle açıkladık. Gördüğünüz gibi iyonlaşma enerjisi ve elektronegatiflik değerleri bağ türlerini anlamamızda bize çok yardımcı oluyor. Bu tür soruları çözdükçe kimyaya olan bilgileriniz daha da artacak. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.